Sevgili arkadaşlar, üretimhanemi kurmak için bir çalışma başlattık. Ee, ilk önce demirler geldi. Ee, demirlere bir akrabam sağ olsun yardımcı oldu bana. Ee, bunlar onun iş yerinde bulunuyordu. Onları verdi bana. Şimdi bunları tek tek içeriye yüklüyorum. Şimdi üretimhane yapacağım yeri de göstereyim size. Arkadaşlar burayı tamamen kapatacağım. Burası ağacın dibine kadar, yani şu yeşilliklerin başladığı yere kadar düşünün. Ağacı kesmek istemiyorum. Çok güzel yemek şey veriyor, meyve veriyor. Bu alan komple üretim yerimiz olacak. Yani lavaboyu getirdim. Burada bir yaklaşık herhalde yüz akvaryumluk bir yer yapmış olacağız. İşte ilk video bu şekilde olacak. Ee, ilk parçalar geldi. Bakalım daha devamında yapacağız inşallah.